Öyle bir düğün ki dile destandır destandır. Cümle alem Can Ahmet'e hayrandır hayrandır. Habibullah hem Nebi hem sultandır sultandır.
Efendimin düğünü var cennette cennette, cennette cennette, cennette cennette. Efendimin düğünü var cennette cennette, cennette cennette, cennette cennette.
Ebu Bekir gülü almış eline eline, Ömer kuşağını sarmış beline beline. Osman Ali vurur gönül teline teline.
Efendimin düğünü var cennette cennette, cennette cennette, cennette cennette. Efendimin düğünü var cennette cennette, cennette cennette, cennette cennette.
Hasan'la Hüseyin gelmiş düğüne düğüne. Hamza'nın muhabbet dolmuş gönlüne gönlüne. Salat selam olsun cennet gülüne gülüne.
Efendimin düğünü var cennette cennette, cennette cennette, cennette cennette. Efendimin düğünü var cennette cennette, cennette cennette, cennette cennette.